Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars TikTok videomuza hoş geldiniz. Bu kanalımızın ilk TikTok videosudur. Bu videoya yirmi like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Emeğimiz için kanala abone olup bu videoya like atarsanız çok memnun oluruz. Haydi kanalımızın ilk Brawl Stars TikTok videosuna geçelim.
Вернись ко мне, ты моя Лали, Лали, ты же моя Лали, Лали, мы же с тобой вместе летали.
O Jackie yükler sende.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Şu anda cehennemdeyim, çünkü yanımda.
Ama sana bir ölüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Crow Dynamike'ın yanına zıplıyor ve Dynamike başka çarla geçiyor ve Crow sıkıştığı için Dynamike'lara yem oluyor.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Beğenip, bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese kutu açılımında Leon çıksın. İnşallah.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Oo, büyük bir laf. Hadi Berosa, sen öldürürsün bir. Evet, öldürdü bile. Aa, canı bir. Ve mermi değiyor Piper'ın. Piper'ın mermisi değiyor. Canı bir mi? Ölmüş olabilir. Colette. Mortis, ne cüretle gidiyorsun ya ekibin içine.
И загрузка начинается заново.
Gayet iyisin.
Ağrım geçmedi benim.
Vallahi teyzeciğim değerlerin normal gözüküyor. Senin tansiyonun falan yükselmiş.
Tansiyon değil mi oğlum, başka bir şey var.
Allah Allah, iyisin diyorum teyze. Hastalık mı bulayım sana?
Vallahi kesin bir şey var, sen bana söylemiyorsun. Yaşlıyım diye kesin onlarla bunlarla ben ölüp kalacağım.
Tamam tamam teyze. Senin baş parmağında kireçlenme var.
Bu teyze yaşlı olduğu için hastalığını
Ben sana bir tane krem yazayım, onu sür.
Oh, krem yazma, krem iyi gelmiyor, iğne yaz.
söylemiyor.
Yes, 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 yes,
Lan nereden biliyorsun lan?
yes.
Daha savaş kutusunu açmadan karakter çıkacağını.
Annene hızlı damat sever mi?
Oo. Hızlı Edgar.
Küstürdü lan buna. Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler.
Çokomel istiyorum.
Ee,
Dön diyorum eve. Ya, çokomel istiyorum. Şimdi beynini yararım senin.
Gel şapkasını atıyor. Ondan sonra şapka arıyor.
Şapkam nerede?
Bunu mu arıyorsun Rex?
Şapkanı El Primo aldı. Shelly Colt ikilisi. Yabancıların yaptığı. Canını bire düşürene kadar arkadaş olmak. Türklerin yaptıkları. otuz yedi can bırakıp arkadaş olmak. Oyunda hayra. Hadi bakayım hayra be. Hayra'nın trick shotları. Trick shotçı hayra devam. Gerçekte hayra. <laughs>
Ayıymış, kalpli balonmuş, hiç ağlasa olur mu?
Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurduk ama devam edecek. Bu kanala daha bu videoyu daha buraya kadar izledi, izleyip like atmadıysanız like'ları gömçürün. Lütfen like'ları yirmi yapıp bu serinin devamı gelsin. Haydi videoya geçelim.
Я его кормила, я его поила, каждый вечер мыла, а потом...
Oha.
Я, а может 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 я тебя люблю.
Нет. Нет. Нет.
Videomuzun bitmesine bir dakika on bir saniye kalmış arkadaşlar. Uuu.
Signal White Now. White Correct teknolojisi sayesinde anında üç kata kadar.
Video geldi arkadaşlar. Spike. Vay be. Aha. Helal be. Helal be. Rosa. Aha. Sporcu Mike. Vay be. Edgar ve Dert.
Sitting in a nice dress, staring at the sunset.
From the top, top,
Tap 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 tap.
Yeah, you was so wet. Now from the top, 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 that's so wet, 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 wet.
Kanalıma gelen herkes benim başka.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, TikTok serimizin ilk bölümü bitti. Ve ikinci bölüm gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Haydi görüşürüz. Video burada bitsin. Haydi iyi akşamlar.